Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Visual Basic'te bir siteye giriş yapmayı göstereceğim. Yani form üzerinden bir siteye giriş yapmayı göstereceğim. Formumuzun üzerine iki adet label ekleyelim. Siz bunları değiştirebilirsiniz. iki adet text box ekleyelim. Şöyle. Bir adet buton. Bir adet de web browser kontrol ekleyelim arkadaşlar. Şöyle. Örnek olarak Facebook yapacağım arkadaşlar ben. Siz diğer sitelerde yapabilirsiniz. Şöyle düzenleyelim. Giriş. Daha sonra bu I D olacak. I D ve şifre yazalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi butonumuza tıklayalım arkadaşlar. Kod bölümüne şöyle, şöyle yazalım. Dim I D as H T M L element web browser bir, böyle yazalım arkadaşlar. Yazdıktan sonra arkadaşlar altta bu verilerin nereden, form üzerinde hangisini temsil edeceğini göstereceğiz. Şöyle yazalım. I D set yazalım. Buraya value yazalım. Ondan sonra nereden alacağız? Textbox bir nokta text. Peki diğer değişkenlerden alacağız arkadaşlar. Aynı şekilde textbox iki nokta text.
Şimdi giriş arkadaşlar. Buna da buton klik yapacağım için böyle yazıyoruz arkadaşlar kodları. Şimdi burada buradaki I D'leri öğeyi denetle sayesinde alıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Buradan öğeyi denetle diyelim arkadaşlar. Ne yazıyor? I D'de email yazıyor arkadaşlar. Yazalım. Daha sonra peki şimdi pass. Onun I D'si neymiş arkadaşlar? Şifreye gelelim. Öğeyi denetle diyelim. Ne yazıyor? I D'sinde aynen. Aynen yazıyoruz. Sonra giriş butonunun üstüne geliyoruz arkadaşlar. Giriş. Oraya öğeyi denetle diyelim. Ne yazıyor arkadaşlar? I D'sinde gördüğünüz gibi yazalım. U sıfır B. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Tabii şunu ilk önce şifreleyelim. Şuradan. Bu arada web browser'ın U R L kısmına Facebook'un adresini yazalım arkadaşlar. Siz artık hangi siteyi yapacaksanız oraya yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra şimdi deneyelim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi açıldı. Ben burayı otomatik olduğu için ben yazayım. Şifremi yazayım. Bakalım arkadaşlar olacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıştı. Bu sayede birçok işlemi program üzerinden yapabiliriz. Hiç sayfaya girmeden. Bilgileri de çekebiliriz. Onu diğer derste göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın.